Psikoloji okumak kendimi tanımama, insanlarla farklı şekilde iletişim kurmamı sağladı. Empati yeteneğimi geliştirdi. Bu açıdan psikoloji bölümünü çok seviyorum. Antalya'da okumak istiyordum ben de ama bu kadar kalabalıktan ayrılmak da istiyordum. O yüzden Belek Üniversitesi benim için doğru bir tercih oldu. Hem hocalarımızın akademik geçmişi benim için önemliydi, hem de üniversitenin etkinliklerle, staj imkanlarıyla, çalışmalarıyla kendini göstermesi hoşuma gitmişti. Aslında buraya hiçbir şey bilmeden geldik. Hocalarımızın rehberliği, üniversitenin bize kazandırdığı çalışmalarla birlikte bizim bilgi birikimimiz arttı. Teorik bilginin yanı sıra bizim deneyim kazanmamızı sağlayan birçok ortam oluşturdu. Bu yüzden kendime güvenimi sağladı diyebilirim. Hocalarımız bizler için çok kıymetliydi. Çünkü her zaman bize rehberlik etmeye devam ediyorlar. Biz mezun olsak bile ellerini hep üzerlerimizde hissediyoruz. Ee, yani bir teorik bilgi vermenin yanı sıra gündelik hayata da bizi hazırlayan en önemli kişiler olduklarını söyleyebilirim. Antalya Belek Üniversitesi'nde psikoloji bölümü okumak isteyen öğrencilere burayı öneriyorum. Çünkü akademik altyapıyı sağlarken aynı zamanda etkinliklerle sizleri destekleyecektir.